iki bin yirmi beşin gücünü yollara taşıyoruz. Er Yılmaz Frigo Lojistik filosuna yepyeni bir yıldız ekledik. Double Deck on üç nokta altmış frigorifik treyler teslimatımız tamamlandı ve bu dev taşımacılıkta standartları bir üst seviyeye taşıyor. İkinci katta on tona kadar yük taşıma kapasitesi. Toplamda altmış altı euro palet kapasitesiyle lojistikte fark yaratır. Opsiyonel değil, tam performans için optimize edilmiş bir mühendislik harikası. iki bin yirmi beş yeni tasarım tampon ile güç ve estetik buluştu. Güçlendirilmiş şasi ve tampon tasarımı sadece sağlamlık değil, aynı zamanda estetik bir duruş sunuyor. Full artı full donanım ile en ince detayına kadar kaliteyi hissettiriyor. Darbe optimizasyonlu yapı, treyleri zorlu koşullarda bile koruma altına alır. yedi tonluk taban dayanımı ve kolay temizlenen tek parça alüminyum taban. Mükemmel izolasyon sistemi sayesinde taşımacılıkta soğuk zincir güvencesi. Sıvı geçirmez taban karteri ve esnek hava kanallarıyla maksimum hijyen ve verimlilik. Er Yılmaz Frigo Lojistik için bu teslimat sadece bir treyler değil, taşımacılıkta fark yaratan bir güç simgesidir. Yollar artık daha güvenli, daha verimli ve daha prestijli. Er Yılmaz Frigo Lojistik'in sektördeki kalite anlayışı, HASTRAİLER işbirliğiyle daha da güçleniyor. Bu güçlü ortaklık, taşımacılıkta mükemmeliyet çıtasını bir adım daha yukarı taşıyor. Taşımacılıkta yeni nesil çözümler ile yola devam ediyoruz.